Ben öğretmen olmak istiyorum. Ben şairimin mısralarında değil, genç kızımın gergefinde nakış nakış gül, aşığımın sazında tel, öpülesi bir el olmak istiyorum. Ben öğretmen olmak istiyorum. Ben çaresizliğin filizlendiği yerde ümit, korkunun mayalandığı yerde yürek, güçsüzlüğün güçlendiği yerde bilek olmak istiyorum. Ben öğretmen olmak istiyorum. Ben öğretmen olmak istiyorum. Vatan evladına Türklüğü öğretmek için. Ben öğretmen olmak istiyorum. İstiklal Marşı'nı gururla söyletmek için. Ben öğretmen olmak istiyorum. Milletimi muasır medeniyet seviyesine yükseltmek için. Ben şu yetim çocuğa sımsıcak kucak, şu öksüz yavruya tüten bir ocak, ben çorak toprağa düşen yağmur, ben Mehmet'imin elinde çağlar açan kılıç, ben Fatih, ben Mimar Sinan, ben İbn Sina, ben ana, ben baba, ben öğretmen olmak istiyorum. Ben zararlı mantarların, deve dikenlerinin, ayrık otlarının boy verdiği verimsiz topraklar değil. Ben kırlarında elvan elvan çiçeklerin açtığı, dağlarında hür kuşların uçtuğu, pınarından susayanın içtiği, yollarından yiğitlerin geçtiği, çiftçisinin başak başak kardeşliği biçtiği bir vatan olmak istiyorum. Ben öğretmen olmak istiyorum. Ben, ben öğretmen olmasam diyorum. O zaman kim öğretir güzel Türkçemi henüz anne diyen dillere? Kim öğretir insanlığı, duyguyu genç nesillere? Kim öğretir büyüğünü saymayı, küçüğünü şefkat ile sevmeyi? Ben öğretmen olmasam diyorum. O zaman şu körpe fidan nasıl öğrenecek sert rüzgarlara göğüs germeyi? Nasıl öğrenecek çiçek açıp meyve vermeyi? Şu gelinli kızım, şu bıyıkları yeni terleyen delikanlım kimden öğrenecek insan gibi sevmeyi, sevilmeyi? Ben